Bizim hedefimiz Ramazan'ı canlandırmak. Hem Ramazan'ı canlandırmak hem de unutulmuş, terk ettirilmiş, unutturulmuş olan bu itikaf sünnetini canlandırmak. Daha evvel de bir vesileyle ifade etmiştim. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem e, unutulmuş bir sünneti ihya eden kimselere yüz şehit sevabı olduğunu haber veriyor. Biz de yirmi yıldır yaklaşık olarak bu şekilde itikaf sünnetini canlandırmaya çalışıyoruz. Bu maksatla, o e, sevaba ulaşmak maksadıyla. Provokasyon yapmak isteyen insanlar başka türlü yaparlar. Camide bir kenara çekilip kimsenin görmediği, etmediği bir camide sessiz sedasız oturmazlar. Hiçbir provokatör bu şekilde bir provokasyon yapmaz. Bu alçakça bir iftiradan başka bir şey değildir. Bugüne kadar ne zaman provokasyon yapmışız? Her seferinde hangi olay olduysa polisin müdahalesi sonucunda oldu. iki bin on dörtten itibaren iki bin on yedinin sonuna kadar yüz civarında konferansımız iptal edildi. Hep son günde, Cuma günü saat dört buçukta iptal edildi. Hangi e, olay olduysa hepsinde polisin bu iptalleri yüzünden, bu baskıları, bu zulümleri yüzünden gerçekleşti. O olaylarda sorumlu olan o baskıyı, o zulmü yapanlardır, o talimatı verenlerdir. Biz sadece anayasal hakkımız olan konferansı yapmak istemişiz, basın açıklaması yapmak istemişiz. Hepsi bu. Polis müdahale edince olay çıkmaktadır. Ee, mesela aşağı yukarı bir buçuk yıldır bizim burada Adana'da yapmış olduğumuz basın açıklamalarına polis müdahale etmiyor ve hiçbir olay olmuyor. Eğer biz provokatör olsaydık hemen hemen her hafta basın açıklaması yaptık. Biz bir olay çıkartmadık, polis de müdahale etmedi, hiçbir şey olmadan sessizce dağılındı. Demek ki bizim tavrımız budur. Yıllardan beri de bu ortadadır. Bütün emniyette vicdanlı insanlar bunu bilmektedirler. Elini vicdanına koyan bütün emniyet mensupları hepsi biliyorlar ki polis müdahale etmedikçe biz hiçbir şey yapmış değiliz.